Evet, tekrar merhaba. Bugün yine farklı ama çok kolay bir yöntemden bahsedeceğim sizlere. Tabii bu yöntemin bir kuralı var. O kurala uymayan sayılarda gerçekleştirme şansımız yok. Kural ne? Hemen çok basit bir şekilde anlatayım. Mesela sayımız var. Bir onlar basamağındaki sayılarımız aynı. Ve birler basamağındaki sayıların toplamı da on yapıyor. Gördüğünüz gibi dört dört onlar basamağındaki sayılar aynı. Ve birler basamağındaki sayıların da toplamı on yapıyor. İşte bu işlemlerde bunu kullanabiliyoruz. Ama çok basit bir yöntem. Bakın buradaki sayılarımızı görüyoruz. İkisi de dört. Zaten aynı olacağını söylemiştik. Bu sayıyı bir artırıyoruz arkadaşlar. Sayımız ne oldu? beş. Şimdi bir artırdıktan sonra artırdığımız sayıyla kendisini çarpıyoruz. Bakın beş kere dört ne yapar cevap? yirmi. Evet, sonra kalan sayıyı çarpıyorum. altı kere dört, yirmi dört. İşlem bu kadar. Şimdi başka bir örnek yapalım mesela. elli iki çarpı bu ne olmalı? elli sekiz olmalı. Çünkü aynı olacak sayılar beş beş ve bunların toplamı on olacak. Bakın ne yapıyoruz? Çok basit yine. beşi bir artırıyoruz, altı yapıyoruz. altı kere beş ne yapar? otuz. iki kere sekiz, on altı. Cevap doğru. Peki bunu başka nerede kullanabiliriz? Yani böyle bize çok fayda sağlayabileceği yer neresi? Tabii ki mutlaka anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Sonu beş ile biten sayıların karesi. Yani neden? Mesela yirmi beşin karesi, otuz beşin karesi, sonu beş ile biten sayıların karesinde bunu çok rahat kullanabiliriz. Niye kullanabiliyoruz? Çünkü yirmi beş çarpı yirmi beş ne demek? yirmi beş ile yirmi beşi çarpmak demek. Şimdi yirmi beş ile yirmi beşi çarpmak demek olduğu için gördüğünüz sayılar aynı olacak ve beş beş daha toplamı olduğu için çok kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Mesela bakın ikinin bir üstü üç, iki kere üç ne yapar? altı, beş kere beş yirmi beş, altı yüz yirmi beş. Şimdi üçü yapalım mesela. Artık bunu kafamızdan yapalım. üçün bir üstü dört, üç kere dört on iki, on iki, yirmi beş. Şimdi mesela kırk beşi yapalım. Yine kafamızdan yapalım. Şimdi dört olduğuna göre bir üstü beş olacak. beşte dört çarpacağız. Cevap yirmi. beş kere beş yirmi beş. İşte cevabımız iki bin yirmi beş. Gördüğünüz gibi matematiği sevdiren ve eğer yöntemleri öğrenilirse çok basit bir şekilde çok karmaşık gördüğümüz işlemleri zihnimizden e, teker teker ve hiç zorlanmadan yapabildiğimiz öğretilerimize devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan takip etmek istiyorsanız Matematik Dünyası B G M, YouTube'dan takip etmek istiyorsanız ise Bülent Gündağ Mert yazıp YouTube'dan kanalımıza abone olup bizim bütün videolarımızı buradan izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.